Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle önceden oynadığımız YouTuber olma oyununu oynuyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle başlayalım. Ee, bu aralar köpekler ve kediler e, bayağı iyi. Bu yüzden kedim olsa köpek mi diyeceğim. Köpek olsun bu sefer de. Şu anda video çekiyor. Böyle tıklayarak yapıyoruz. Bu bayağı bir uzun sürüyor arkadaşlar. Biraz yaparken göstereceğim. Sonrasında ise videoyu durduracağım. Biraz da kendim yapacağım. Yaptım. Evet arkadaşlar, şimdi durduruyorum. Arkadaşlar ben bir şey aldım. Bir sürü ekip aldım. Böyle çok hızlı oluyormuş. Ekip aldım şimdi. Muhteşem bir yayın olmuş. Tamam diyelim. Şimdi işte yorumları ya beğeneceğiz ya da açacağız. Şöyle bir şey var mı? Aa, kafama yine şey geldi. Sanırım çok fazla kedilerle ilgili şey yaptığımda kafama böyle kedi şey geldi. Her neyse. İşte yorumların rengi ise yeşil düğmeye. Eğer hmm, kırmızıysa da ben de kırmızı diyorum, bakın. Yanlışlıkla ben tıkladım ona. Hemen arkadaşlar yanlış yapıyorum ya. Ben bir videoyu durdurup geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Bir saniye. Neymiş yine. Hemen şu anda tutuyorum. Yokmuş. Böyle. Tüm elmasımı harcadım. Şimdi kafamı arkadaşlar reklam girdi. Hemen durdurayım. Arkadaşlar hemen. Yine getirmiş. Bu sefer de başkalarının canlı yayına katılmayı deneyeceğim arkadaşlar. Başarılar kısmı.
Hmm. Görev tamamlanmış. Yine bir elmas. Tamam. Şimdi başkasının canlı yayını değil. Hmm, canlı yayına git. Hmm, bilmem olmasın arkadaşlar. Şimdi yine başka bir yorumlar gelmiş. Hemen mevcut diyorum, yok diyor. Ha, bir tane daha geldi. Şimdi ise yorumumuz yok arkadaşlar. Yine var. Mevcut diyorum, yok diyor. Sonra bir kişi daha bakın yorum atıyorlar. Yalnız bu sadece bir oyun sanırım. Hmm. Ya sürekli reklam diyor. Evet arkadaşlar, reklam bitti. Bir tane daha mı çeksek? Hadi bir tane daha çekelim. Ee, hangisi olsa konumuz bu sefer kedi olsun. Çekiyoruz şu anda. Yine az önceki gibi birazcık. Ee, bu sefer de videonun yarısında falan eğer canlı yayın ya, yani canlı yayın istekleri falan, yani istekleri de canlı yayına katılmaya çalışacağım arkadaşlar. Anlatamadım bir türlü. Eğer gelirse canlı yayına katılmaya çalışacağım. Bakalım. Hmm. Neymiş, denemeye başlayalım diyor. Ha, buna basılı tuttuğumuzda bu şekilde oluyormuş. Tek tek basarsak böyle oluyor. Basılı tutuyoruz. Mantıklı bir şeymiş. Basılı tutunca böyle oluyor. Telefon diyor. Şimdi değil. Haydi gidelim diyelim. Canlı yayına katıldı. Böyle bir şey. Ne düşünüyoruz? Değişik. Sürekli mavi şeyler dönüyorlar ya. Ne yapıyor ki bu?
Benimle bir işbirliği yapmak ister misin diyor. Yok tabii ki. Hayır hayır istemiyorum. Değişik ama ben canlı yani canlı yayından çıkacağım tabii. Arkadaşlar. Nasıl nasıl parmak şeyi. Ama bence öyle mantıklıydı. Gerçekten mantıklı. Ne bu? Böyle yapacağım arkadaşlar birazcık. Hatta isterseniz şuna bakayım. Ee, şimdi videoyu durdurabilirim. Videoyu durduracağım. Sonrasında ise devam edeceğim. Arkadaşlar şimdi üretim çabası tıklayacağım. Aa, dört var. Ee, arkadaşlar reklam izleyerek yapacağım ben şimdi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi reklam izledim ve vlog ekibi falan oldu. Bitti. Bu yine bitti. Şimdi ise yayınlıyorum arkadaşlar bunu. Yayınladık. Eh, yani doğrular kediler dışında ve köpekler. Bir numara arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük video bitti. Size Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olup eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.